Şimdi geldik en keyifli, bazen zorlayıcı ama bunu başardığımızda bize muhteşem sonuçlar doğuracak bölüme. Podcast'imize nasıl trafik çekebiliriz ve podcast'imizin takipçi sayısını nasıl arttırabiliriz? Aslında bu konu benim konuşmayı çok sevdiğim ve fikirler üretmeyi çok sevdiğim bir konu. Çünkü işin içinde pazarlama var. İçeriğimizi nasıl pazarlayabiliriz? Ana soru bu. Aslında burada yapmamız gereken şey oldukça basit. Bence kullanabileceğimiz tüm kanalları efektif bir şekilde kullanmak. Yani kişisel marka olarak ilerliyorsak bunu yapmak bence nispeten daha da kolay. Ama podcast'imizi özel bir anlam yüklüyorsak, farklı bir isimle bunu lanse ediyorsak o zaman sosyal medya hesaplarını, hatta gerekirse de web sitesini açmak oldukça önemli olacaktır. Çünkü arama sonuçlarından ya da paylaştığımız içeriklerden pek çok takipçiyi ve trafiği içeriğimize doğru çekebiliriz. Sosyal medya hesaplarımızı oluşturduğumuz takdirde en basit örneğiyle Instagram'da içerik ürettiğimiz konuyla alakalı güncel bilgileri paylaşabiliriz, trendleri paylaşabiliriz ve podcast'imizin yayınlanma durumunu da buradan takipçilerimize duyurarak takipçilerimizi podcast platformlarına sevk edebiliriz. Çok hızlı bir şekilde dinleyici sayımızı arttırabiliriz. Burada önemli olan nokta, bir iki defa denedim olmuyor değil, istikrarı devam ettirebilmek. Çünkü her zaman için kar topu etkisi geçerli oluyor. Kar topuyla alakalı da videom var. Onu da mutlaka izlemelisiniz. Bu kar topu etkisini gerçekleştirmek için bazen biraz sebat etmemiz gerekiyor. Beklememiz, sabretmemiz gerekiyor. Ama mutlaka bu kar topunu yukarıdan aşağı doğru atmaya başladığımız zaman sonuçları gerçekten büyük olabiliyor. Yani burada istikrar oldukça önemli. Pes etmeyin. Düzenli bir şekilde, gerekirse yavaş bir şekilde içerik üretmeye devam edin. Hem sosyal medyada olsun hem de podcast kanallarınızda olsun. Daha fazla trafik çekmek içinse web sitesi oluşturmak oldukça önemli olacaktır aslında. Burada paylaştığımız bloglarla, içeriklerle daha çok kişiye ulaşabiliriz ve bunları podcast'imize yine yönlendirebiliriz. Benim mantalitem aslında şöyle: kullanabildiğimiz kadar görsel ve metinsel bütün içerik türlerini üretmemiz gerekiyor. Videoda üretelim, podcast üretelim, bunun bloğunu da üretelim. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. İşi tek seferde yaparak 3 tane sonuç çıkartabiliriz. Biz podcast'imizin videosunu çekebiliriz. Bu çektiğimiz videoyu ses olarak podcast platformlarına yükleyebiliriz. Videosunu YouTube'da paylaşabiliriz ve konuştuğumuz konuların notlarını çıkartıp bunları da blog sayfamızda paylaşabiliriz. Böylece tek seferde 3 farklı içerik üretmiş olabiliyoruz. Bu her türlü bize trafik sağlayacaktır ve bilinirliğimizi ve marka imajımızı da artıracaktır. YouTube'dan da takipçilerimiz olacak, podcast platformlarından da takipçilerimiz olacak, web sitemizden de bize takipçiler gelecek. Böylece geniş bir kitleye hitap etmeyi başarabileceğiz. Bu konuda aklınıza takılan, merak ettiğiniz yerler olursa, hatta buraya kadar anlattığım videolarda aklınıza takılan, merak ettiğiniz yerler olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın ya da bana ulaşın. Bunları tartışalım, geliştirebilirim. Hatta siz içeriklerinize daha fazla trafik çekmek için neler yapıyorsunuz ya da neler yapmayı planlıyorsunuz? Onları da yorumlar kısmına yazın. Orada tartışalım ve konuşalım. Bu bölümlük de bu kadardı. Yeni bölümde görüşmek üzere.